Bilim insanları kedilerin geceyi insanlardan daha iyi görmesinin sırrını çözüyor. Kediler karanlıkta bile daha net görme yeteneğine sahipler ve bu özellikleri onların avcılık içgüdülerine dayanıyor. Peki kediler nasıl bu kadar iyi görebiliyor? İşte cevabı. Kedilerin gözlerinde tapetum lucidum adı verilen bir yapı var. Bu özel yapı gözlerindeki ışığı yeniden yansıtarak daha fazla ışık kullanmalarını sağlar. Yani kediler düşük ışıkta bile net bir görüş elde eder. İnsanların gözlerinden 8 kat daha fazla ışık toplarlar ve bu da onların gece aktif olmalarını sağlar. Kedilerin büyüteç etkisi yapan bu göz yapısı sayesinde karanlık ortamlarda keskin ve net görüntüler elde ederler. Bu özellik onları gece avlanırken hayatta kalabilmeleri için mükemmel hale getirir. İlginç olan bir diğer şey ise kedilerin görsel algılamalarını bilim insanları geceyi incelemek için kullanıyor. Yani kediler adeta geceyi daha iyi anlayan ilk canlılar olarak bilim insanlarına gece görüşü teknolojilerini geliştirmek için ilham veriyor. Kedilerin bu olağanüstü yeteneği geceye dair tüm bilgimizi derinleştirmemize yardımcı oluyor.